Cumhuriyet'ten atılıyor. 2 Şubat 2018'e kadar cezaevinde kalıyor. Sonra tahliye oluyor. Sonra Türkiye'yi terk ediyor. Ve karşımıza bugün bu elimde görmüş olduğunuz kitabın dışında başka kitaplarla da çıkıyor. Alkışlarınızla Fehmi Ahmet'i buraya davet ediyoruz. Burada diğer kitapları da duruyor. Böyle inşallah devrilmez. En azından şöyle koyabiliriz. Hocam hoş geldiniz. Lütfen böyle buyurun.
Bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi burada bizim elimizde büyük adıyla donör var ama manevi donör olmayı kabullenen hayatlar diye bu kitapla karşınızdayız ama diğer kitaplar da var.
Adıyla da. Hayatlar.
Karşımızda şöyle bir şey var. Özellikle ben sizin kitaplarınıza bakınca, isimlerine bakınca siz bize bir hikaye anlatıyorsunuz. Uzun bir hikaye. Bu hikayenin her yerinde siz varsınız ama. Yani içinde olmadığınız bir hikayeyi uzaktan görüp anlattığınız bir şey değil.
Evet, evet.
Mesela ben sizin hikayenizi anlatabilirim. Siz bana anlatırsınız, ben aktarırım. Ortaya bir şey çıkar. Ama siz direkt içindesiniz hikayelerin. Kolay mı yazmak?
Ya şöyle,
Yani o yaşadığınız şey kolay değil öncelikle. Yani yaşanan şey kolay değil. Hani imtihanını vermediğim bir konu hakkında da ahkam kesemem. Yani ben cezaevinde kalsaydım şöyle bir şey yazardım diyemem. Belki kafayı yerdim. Belki yazmaktan nefret ederdim. Yani her şeye lanet ederdim. Bambaşka bir insana dönüşürdüm. Belki konuşmayı bırakırdım. Bilmiyorum kimde nasıl bir etki olacağını hiç kimse bilemez. O yüzden yaşamadığım bir şeye ahkam kesemem. Ama yaşadığınız şey kolay değil. Meslekten ihraç edilmeniz büyük bir haksızlık. Sonrasında cezaevi daha büyük bir haksızlık. Özgürlüğünüzün gasp edilmesi. Sonra siz oradan kitaplarla çıkıyorsunuz.
evet, öyle oldu. <laughs> Aslında yazarlık serüvenim benim cezaevinden önce başladı. Daha önce bir romanım yayınlanmıştı, Havaalanına Kaçış, ama 15 Temmuz'dan bir 6 ay önceydi. Çok fazla bir şey yapamadık. Yazma hikayem de edebiyatçı falan değilim sizler gibi. Yani yanınızda konuşmak biraz şey ama biraz edep, suyu edep.
Hocam bu kadar kitap yazdıktan sonra edebiyatçıyım diyebilirsiniz. Bence bir mahsuru yok.
Tamam, tamam. <laughs> Şöyle, 15 Temmuz'dan yaklaşık 2 yıl önceydi. Büyüğümüzün yanında otururken bir vazife verildi. Yani bir şeyin yapılmasıyla ilgili. O konuda da bir internet sitesi falan oluşturmamız gerekiyordu. Oluşturduk falan. Orada yazar aradık. Sonra dedik ki hepimiz öğretmeniz dedik bir toplantıda. Hepimiz öğretmeniz, biz de yazabiliriz falan dedik. O toplantı esnasında ben düşünüyorum o halde varım diye hepimizin bildiği bir söz vardır. Ben yazıyorum o halde varım diye bir yazı yazmaya başladım. Çünkü insanlık tarihi neticede yazıyla başlıyor. Yazı olmasa sözlü eski tarihi pek bilmiyoruz. Ve onu biraz örgüledim. İlk yazım o olmuştu. Ondan sonra bir roman yazdım. Havaalanına Kaçış romanı. O Türkiye'de yayınlanmıştı. Şimdi yasaklandı. Aslında internet sitelerinde vardı ama gri bülten kararı falan çıkınca indirdiler hep de D&R'da falan. Şimdi satılmıyor.
Tabii sonradan tutukluluk vesaire olunca içeride yazmaya devam ettim. Herkesin hani girince ya buradaki hayatlar yazılmalı dediği bir şey var cezaevinde. Ben yazdım. Burada benim koğuş arkadaşlarımın hepsi koğuş arkadaşım. İsimleri farklı. Şöyle isimler farklı, şeyler, hikayeler farklı ama hep gerçek, yaşananlar gerçek. 20 ayrı hikayede sürecin farklı boyutlarını anlatıyor. Birisinin eşiyle imtihanı, birisinin tutukluluk, birisinin ihraçla ilgili yani çok farklı hikayeler. Hatta iki tane de etkin pişmanlıktan faydalanan insanın hikayesi var. Çünkü hani onlar da sürecin bir gerçekliği ve onları da yazdım. İlk bu kitap çıktı. Kitaplar hakkında bir şeyler söyleyeyim mi yoksa nasıl yapalım, nasıl şey yapalım?
Tabii ki hocam. Amacımız o zaten yani.
Hızlı konuşayım biraz. 4 tane kitap var çünkü.
<laughs> Yok hocam yok. Buyurun lütfen.
<laughs> Cezaevi hutbeleri de aslında ilahiyatçı da değilim. Bu arada onu da söyleyeyim. Çünkü çoğu insan hutbe kitabı olunca ilahiyatçı olduğumu zannediyor. Sınıf öğretmeniyim, düz bir insanım. O noktada. Şimdi tutuklu olduğumuz süre içinde biz cuma namazları kılalım mı kılmayalım mı tartışması oldu. Ben kılmamız gerektiği konusunda fikir belirttim. Çünkü hani içeriye müdahale etmiyorlar. İçeride özgürüz. Düşüncelerimize netice itibariyle kimse kement vuramıyor mantığıyla yapabiliyorsan bir ibadeti özgürsün düşüncesiyle cuma namazları kılmaya başladık ve hutbelerde sadece kendimizi anlattık. Zulmün hutbeleri bunlar. Yani mesela Cumhuriyet Gazetesi gelirdi, koğuşa Sözcü gelirdi. Orada bizimle alakalı, davalarımızla alakalı haberler olurdu. İşte suda boğulan bir aile, işte efendime söyleyeyim Mustafa Kayapalı mesela pencereden atılan bir insan, öldürülen bir insan. Her hafta Kur'an'dan, İslam tarihinden bildiğim, çünkü elimde hiç kaynak yoktu. Cezaevinde o dönemler kitap pek fazla verilmiyordu. Onları günümüzde yaşananlarla özdeşleştirip her hafta hutbe yazardım. Ve o hutbeleri namazı ben de kıldırmak zorunda kalırdım. Cuma günleri diğerlerine cesaret edemezdi. Hutbeyi okur, cumaları kıldırır, öyle giderdik yani. Çıktıktan sonra da sürecin zulmün hutbeleriydi ama dediler ki isim böyle olsun arkadaşlar. Ben de onlara uydum. Aslında ben zulmün hutbeleri diye koymuştum kitabın adını. Ama Medrese Yusufiye hutbeleri olarak yayınladık.
Zulüm hutbeleri daha dikkat çekiciymiş.
Evet, zulüm hutbeleri daha dikkat çekiciydi.
Evet.
Belki bir sonraki baskıyı öyle yaparız. <laughs> Değiştiririz. Öyle bir eser süreci yazdım yani. Sonrasında da kopmadım süreçten. Şey olduktan sonra, tahliye olup sürgüne çıktıktan sonra tanıdığım bütün arkadaşların ve şu an tutuklu olan arkadaşların hikayelerini yazdım yani.
Hocam, sözünüzü kitapla bölüyorum.
Buyurun.
Siz bunu kitap yapmayı cezaevinde düşündünüz mü?
Evet.
Aklınızdaydı yani bu.
Çıkınca yayınlarız falan diyordum yani. O formatta yazdım çünkü.
Ha, çok iyi. Çok iyi.
Şöyle Eskişehir'de tutuklu kaldım bu arada. Biliyorsunuz Eskişehir'de Üstadımız da tutuklu kaldı. Şöyle giriş makalesinde hep onu söylüyorum. Şunu artık biliyorum, her şey herkes için çok yakınmış. Dertliyi ancak derttaşı anlarmış. İnşallah vakit geç değildir. Engin şefkatine sığınıyor ve seni anlamaya başlıyorum diye üstada hitap ettiğim bir metinle başladım. Şimdi seninle aynı yerdeyim.
Seni anlamaya başladım.
Eskişehir Hapishanesi'nde pencerenin kenarında oturuyorum. Ben de o şekilde işte üstada da böyle bir gönderme yapmıştım o zamanlar.
Evet hocam. Bunlar peki Ters Lale ve Gül Nuhin, bunlar bundan sonra mı çıktı?
Gülnuhin. Evet. Aslında bunu da cezaevinde yazdım. Şöyle bir koğuş idi. Türkiye'deki cezaevinde kalanlar bilirler. Hani pencerelerinden çok ciddi manada sular sızan, camları kırık, duvarların tamamı yeşil olan, küf tutmuş, işte efendim söyleyeyim, banyosu yine öyle falan. Çok kötü bir ortamdı. Fakat o ortamda hani yapacak çok da bir şey yok. Şimdi yata yata biter diyorlar mapushane ama benimki genelde yaza yaza bitti. Çünkü yani günde 2 saat falan uyurdum. Yani gece 11.30-12'de arkadaşlar uyumaya başlardı. Ben 2-3'te falan uyurdum. Sonra hani sabah namazına kalkma vesaire olurdu. Ve o arada genelde yazmayla meşgul olurdum. Bu bir roman, Ters Lale romanı. Ben daha önce hani Kürdistan'da genelde o şekilde ifade ediyorum artık. Öğretmenlik yaptım. Hakkari Yüksekova'da. Bir gün Bitlis dağlarında 13 tane kız, 13 tane kadın cenazesi geldi. Belki duymuşsunuz, helikopterle falan tarandılar. Onlardan bir tanesi bizim oraya geldi. Roman öyle hocam. Hep yani şehre birisi gelir. Bize bir cenaze geldi. Ben o kızı tanıyordum. Yani kızı tanımıyordum ama küçük kardeşini tanıyordum. Elinden tutmuş ve batıya göndermiş olduğumuz bir öğrenciydi. Erkek kardeşini, diğer büyük erkek kardeşini tanıyordum. O da bizim kolejin bekçisiydi. Yani bizim koleji muhafaza ediyordu. Dolayısıyla o kızı da kendimize yakın hissettik. Cenazesine falan da gittik. O kızın üzerinden bir Kürdistan hatırası, biraz daha oradaki olayların nasıl olduğunu ve neler yapılabileceğine dair bir eser bu. Ters Lale ismi biliyorsunuz Şemdinli Dağları'nda yetişen bir bitki. Çok güzel bir çiçek ama hani Kürdistan'daki kadınların kaderi çiçekleri gibidir. Öyle ters başlar, ters doğar aforizmasıyla bu kitap doğdu. O şekilde başladı. Tahsillerini bitirdim. Yayınlama aşamasında ya dedim bu madem oraları anlatıyor Kürtçe olmalı. Çünkü hani ben de Kürdüm ama Kürtçeyi çok fazla bilmiyorum. Konuşabiliyorum ama yazı dilini bilmiyorum. Öncelikle Kürtçesini bir arkadaşa tercüme ettirdim.
Dünya TV'de çalışan bir arkadaş, Kürtçe'ye çok hakim bir arkadaş, ilk Kürtçe sözlüğü yazan, Kürtçe-Türkçe sözlüğü yazan bir arkadaş. Sağ olsun tercüme etti. Benim içimde de bir yaraydı. Hani insan hep yuvasını özler. Dil insanın yuvası. Dilini ne kadar iyi bilirse bir insan, diline ne kadar hakim olabilirse insan aslında kendine hakim olabilir, duygularına hakim olabilir ve duygularını o şekilde ifade edebilir. Buna inanıyorum. Bizim de hani ana dilimiz olduğundan dolayı yuvamıza bir dönelim dedik hocam. Önce Kürtçesini yayınladık, sonra Türkçesi. Tabii siz ikisini aynı anda görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde de böyle bir Kürtçe kitap yayınlamış olma şeyi aslında beni çok rahatlatıyor. Dolayısıyla yani bu kitabın hani çok büyük kitlelere ulaşması, şöyle olması, böyle olmasından ziyade ben böyle bir şey yaptım. Bu fikir beni gerçekten çok rahatlatıyor ve bir terapi gibi oluyor. Öyle yani bu kitapların hikayesi de bu. Bunun dışında birkaç tane de e-book olarak şiirler falan var.
Evet. Evet, yani şimdi hem cezaevindeki yani bu hutbeler, cezaevindeki arkadaşlarınızın hikayeleri hem de bu anlattığınız Ters Lale'nin hikayesi genelde bizim dışarıdan gördüğümüz, uzaktan tanık olduğumuz şeyler.
Soracağınız bir şey varsa devam edelim. Hı hı.
Mesela işte bizim Güneydoğu'ya, Doğu'ya, Kürt şehirlerine dair bilgilerimiz genelde uzaktan oradan birisinin bunu bir romana dönüştürmesi ve şöyle de bir şey var.
Sana. Hı, uzak.
Bir insan öldüğünde bir insan ölüyor. Yani o insanın dili, dini, ırkı, neden öldüğü, ne şekilde öldüğü, bir insan ölmüş oluyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Ve artık bir cenaze var. Bir cenaze var.
Ortada, evet.
Ve o cenazeye bir de o cenazenin sahibinin gözünden bakmak, o cenazenin yakınının, annesinin, babasının, kardeşinin gözünden bakabilmek. Bu cenazenin kim olduğu önemli değil aslında. Biz birbirimizi tanımak zorundayız. Bütün hikayeleri bilmek zorundayız ve ben tahmin ediyorum hem hutbeler hem manevi donör olmayı kabullenen hayatlar.
Donör. Hı hı.
Donör güzel bir isim bu arada. Yani
Yani hikayede geçen, yani daha doğrusu kitapta geçen bir hikayeden alınmış. Yani gerçekten kızına donör olacakken, hastanede yatıyorken gözaltına alıp tutuklanan bir arkadaşın hikayesi.
vay arkadaş.
Yani biraz ağır o hikaye ama sonu güzel en azından. <laughs> Dolayısıyla kendimiz yani aslında o hikayeler hep kendimiz.
Evet. Evet.
Birçok arkadaşımızın yaşadığı.
Başvuru kayıt işlemleri var.
Evet.
E-mail üzerinden mi alsak?
Evet Fehmi Hocam, teşekkür ederim ben.
Abi arkadaş çevresini alacak ya şu anda.
Siz bütün kitaplardan bahsettiniz kısa kısa ama sizlerin eğer sormak istediğiniz bir şey varsa bu kitaplar hakkında sorabilirsiniz.
Sistem alırsa öyle mi alırsa? Onu söyleyeyim mi? Öyle söyleyeyim. He, öyle olur.
Tabii birazdan kitaplar imzalanırken de sorular sorabilirler tabii ki.
Tabii tabii.
O zaman çok teşekkür ediyoruz Fehmi Hocam.
Ben de teşekkür ederim. Vaktinizi aldım.
Soru değil de bir söz olarak söylüyorum.
Gülnurhin'le ilgili. Hani sözün başında söylediniz ya, sen kimsin, sen kimsin muhabbetinde.
Evet.
Fehmi Hocam o konuda bir noktaya temas ettiği için teşekkür etmek istiyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu o kadar değerli. Ben Diyarbakır'da öğretmenlik yaptım. Üniversiteyi de orada okudum. Yani işte öğrencilerimizin kimlikte yazan bir ismi vardı hepsinin. Ahmet, Mehmet, Mustafa, Ali. Evlerine ziyarete gittiğimizde annelerinin onlara başka isimlerle hitap ettiğini çok duydum ben. Yani aslında bir isim koymak istemişler, o ismi koyamamışlar. Düşünün, Almanya'da yaşıyoruz. Çocuğunuza Türkçe bir isim koymak istiyorsunuz. Yasal olarak yasak olduğu için ona Türkçe isim, Arapça isim, bir Müslüman ismi veremiyorsunuz. Kimlikte başka bir isim yazıyor. Siz evde ona gizli gizli
Ayşe Fatma.
Ayşe Fatma demeye çalışıyorsunuz. Birazcık empati yaptığınız zaman çok feci bir şey bu. Yani bir anne, bir baba kendi çocuğuna kendi dilinde bir isim veremiyorsa bu devamında zincirleme bir soruna, büyük bir soruna dönüşüyor. Çünkü orada öyle bir yara açıyorsunuz ki siz o insana. O yüzden ben üniversitede hatta sınıf arkadaşlarıma bana Kürtçe öğretmelerini söylemiştim. Oğlum manyak mısın dediler bana. Çünkü kendi aralarında Kürtçe konuşmaya korkan Kürt arkadaşlardı.
O dönem.
Yani diyor ki bana öğretin ve benim için de bir ukdedir bu gerçekten. Çünkü biz Anadolu'da 33 farklı dil var. 33 farklı dil var. Kimisini milyonlarca insan konuşuyor, kimisini binlerce insan konuşuyor. Hatta bir dil, Anadolu'daki bir dil bundan 3 ya da 4 yıl önce öldü. Konuşan başka hiç kimse kalmadığı için bir dil öldü ya. Düşünebiliyor musunuz? Yani Anadolu'da çok konuşulan diller var ve biz o dillerde selam vermeyi bile bilmiyoruz bazılarında. Yani merhaba demeyi bilmiyoruz, günaydın demeyi, nasılsın, iyi misin demeyi bilmiyoruz, teşekkür etmeyi bilmiyoruz, sevgi cümlesi kuramıyoruz. Çok basit şeylerden bahsediyorum. Bakın Fransızca sevgi cümlesi kurmayı biliyoruz çoğumuz. Yani Fransızca günaydın demeyi biliyoruz, İspanyolca teşekkür etmeyi biliyoruz. Ama kapı komşumuzun teşekkür kelimesi yok bizde. Yani en azından bir adım olabileceğini düşünüyorum.
Evet, bir adım oldu, bir yol açtı bu. Çünkü günümüzde de hani özellikle göç hikayeleri ile tanışan arkadaşların burada daha eski göç hikayelerini dinlemeleri onları farklı kesimden insanların, yani komşusuyken göremediği, birbiriyle hani ben de çok görememiştim, ben de çok hakim değildim. O bölgelerde yaşayıp öğretmenlik yapmama rağmen hani sürgün yaşayan insanların dramını pek anlamazdım. Mesela çocukken bakkala gitmiştim ben Kızıltepe'de, köyden sürekli alışveriş yaptığımız merkezi bakkal olur. Her köyün şey yaptığı ve akşam dolmuşunu bekleyip o dolmuşa binip geldiği falan. Yani bir gün gittiğimizde orada demişlerdi ya bu işte haftaya kapanacak. Niye? İşte bunlar Almanya'ya göçüyorlar falan. Hala aklımda mesela niye göçüyor bu insanlar falan yani. Demek ki siyasi bir problemleri var, bir şey var. Şimdi biraz daha yakından onları tanıdık ama bu kitapta böyle bir şey oldu yani. Onlarla birleşme, onları tanıma, onları anlama adına hani bir yol açılmış oldu. Umarım birliktelikler devam eder böyle.
Evet.
Deriz yani kitaplar güzelliklere vesile olur.
İnşallah.
Evet, hikayeler acı olsa bile Teşekkür ediyorum.
evet. Buyurun.
Buyurun hocam.
Yazar eseri dikte ederken Düşüncelerini de ele alıyor mu yoksa sadece akışta mı kalıyor acaba?
Ben başını tam anlamadım hocam.
Yazar, siz eserinizi dikte ederken sadece akışta mı kaldınız yoksa okuyucu burada ne der düşüncesi de oluyor mu açıkça merak ettim.
Hı hı. Yani ya işin aslı yaşadığım, bildiğim hadiseleri biraz paylaştım. Ama yani okuyucu biraz rahatsız etmesi gereken ifadeler de olması gerektiğine inandım kitapta. Onlar da var yani okuyucu okuduğu zaman rahatsız olabilir. Kitabı okuyan insanlara genel itibariyle soruyorum nasıl buldun falan. Yani Kürt olanlara da soruyorum, diğer Türk olanlara da soruyorum. Yani genel itibariyle makul yaklaşırsa insanlar kitaptaki hikayeleri ve kitaptaki, çünkü sadece hikaye yok yani bazı tespitler de var. O tespitler üzerinden yürüme falan da var.
Konunu
Makul bakan insanlar
Peki
ben
yaklaşırlar diyorlar yani.
yani şunu dert ediyor musunuz?
aslında onu demek istememiştim.
Ben soruyu şöyle anladım. Ben bir kitap yazıyorum.
Hı?
Bu kitabı yazarken acaba okuyucu benim bu kitabımı okurken ne düşünecek?
Aynen, aynen bunu demek istemiştim hocam.
Ben bunu yazıyorum ama okurun bu konuda bir şeyi olur mu?
<laughs> Evet. Yoksa millet olarak.
Evet.
Yani siz içinizden geldiği gibi olayın sadece akışına bırakıyorsunuz.
Ben içimden geldiği gibi yazdım. Yo yo, ben içimden geldiği gibi yazdım. Yani gerçekten hani çok tepki alırım anlamında mı soruyorsunuz yoksa ha, ya şunu yazarsam tepki olur, yazmayayım.
Mesela şöyle söyleyeyim, siz bunu evet mesela bunu yazarsam
Ha, yo yo, kendime sansür uygulamadım düşüncelerime.
Ha, aynen, güzel.
Öyle yo yo, kendime sansür uygulamadım.
Aynen onu demek istemiştim.
Yo yo. Yok.
evet.
Yazarların geneli mi böyle acaba? Hani bu gerçekten çok zor bir kitap yazarken. Çünkü yetişme şartlarımız öyle bir kalıp içerisinde yetiştirilmişiz. O bunu der mi, bu bunu der mi düşüncesine sahibiz genel olarak. Yani yeni yeni aşmaya başladık.
Evet.
Yo yo, ben kendime sansür uygulamadım. Hatta kaldığım koğuşta askerler de vardı mesela. Onlarla da konuştum. Mesela hani bir operasyon nasıl yapılır, bir kadına nasıl silah sıkılır veya işte efendime söyleyeyim ya o ortam nasıl bir ortam? Yani siz nasıl yapıyorsunuz bunları veya nasıl oluyor falan diye. Onlardan bazı şeyler de var kitapta aslında. Yani onların fikirleri de var. Yani o bazı çatışma görüntüleri falan var. Onlar da çok canlı görüntüler. Yani siz gerçekten yani kızın bir kaçışı var mesela kendi kaldığı yerden. Yani bir mağaranın içinde yaşadığınızı hissedeceksiniz şekilde, yani çok detaylı bir şekilde. Çünkü yani hem zaten ben o bölgede yaşadım hem de içerideyken biraz askerlerle, ben jandarma alay komutanı netice itibariyle çok şey bir adamdı. Onunla bizzat konuşup yazıp şey yaptım yani. Öyle hani kim ne der kaygısı aslında çok fazla yoktu yani içimde, şimdi de yok yani. Çünkü ne yazarsam yaz.
Ama şöyle bir şey var yani. Bir yazar herhalde bunu çok düşünürse, bu kaygı kafasında böyle bir soru işaretiyle yazarsa onu çok sınırlandırabilir. Ama şöyle bir gerçek var. Okuyucuda uyandıracağı etkiyi de Düşünür muhakkak.
Düşünmesi lazım.
Yani onu doğru tartması lazım. Hem ortaya gerçekten özgürce yazılmış güzel bir kitap çıkacak.
Hı hı. Tamam.
Hem de yani hitap ettiğiniz insanlar, bu kitabı okuyacak insanlar, onlarda oluşturacağı etki bilmiyorum. Yani teker teker sorabiliriz yazarlarımıza.
Kesinlikle çok önemli bence.
Bir kamuoyu yoklaması yapabiliriz. Elimizde şu an yeterince yazar var soru sorabileceğimiz. <laughs>
Bundan sonrakilere sorun hocam ama ben şahsen o şeyi hissetmedim. Yani ya hocam şurada da şöyle yapsam falan filan, yani biraz daha şey davransam gibi. Yani kendi kendime sansür uygulamadım yani. Öyle ifade edeyim hocam.
Fehmi Hocam, aklınıza sığarak sadece soruyorum.
Buyurun.
Kendi kendine sansür uygulamam dediniz ya. Samimiyetle soruyorum. Eğer bu süreç yaşanmasaydı, siz halen Türkiye'de işte Diyarbakır'da veya Hakkari'de bir öğretmen veya idareci olsaydınız böyle bir kitabı gerçekten yazmak ister miydiniz? Veya hiç düşündünüz mü? Yani sonuçta bu o dönemde yaşanmış bir hikayeydi.
Hı hı.
Belli yani hakikaten dram dolu, acı dolu bir hikaye. O dönemde içinizde var mıydı böyle bir hikaye yazayım? Bu dramı insanlara anlatayım bir şey var mıydı?
Yaşarken yoktu. O hadiseleri yaşarken yoktu ama yazarlık yapmaya başladıktan sonra, yani kitap yazmaya başladıktan sonra, çünkü ilk kitabım da benim çocukluk yıllarımı anlatan, lise yıllarımı anlatan bir kitap.
Hı.
O da benzeri hikayeleri aslında barındırıyordu. Yani sonradan aslında o yaşanabilir. İnsanın hayatında bazı hadiseler var. Yani mesela şu hadise yaşandığı dönemde ben yurtta idim. Yurdun önünden geçiyordu cenazesi ve cenaze töreni bittikten sonra yurt bombalandı. Ben o esnada yurttaydım ve zangır zangır bina titredi yani. Şimdi o aslında bir travma olarak içimde vardı ve bunun atılması gerekiyordu. Yani bu hikayenin zaten öyle yani hikayenin içinde geçiyor aslında, o olay da geçiyor ama onun biraz dışarıya taşması, insanlarca bilinmesi yazarı da rahatlatan bir şey. Ama süreci yaşamasaydım, mesela tutuklanmasaydım ve yazarlık hikayesi devam etseydi bende, hani belki bu kadar bazı şeyleri net olarak ortaya koyamayabilirdim.
Yani görüş açınız şeyiniz tabii çok büyük bir değişiklik oldu değil mi?
Fikirleri. Tabii tabii.
Yani bu olaylardan sonra bunu öğrenmek istiyorum.
Mutlak surette değişti. Aslında ben içinde yaşadığım toplumun birçok acısına ne kadar uzakta olduğumu gördüm. Yani o bölgede yaşamama rağmen en sert, yani çünkü hani bazıları kendilerini tanıtırken hep şöyledir işte, batıdaki illeri falan söyler. Muğla'nın işte çok meşhur illeri var. İşte Fethiye ilçeleri, Fethiye, Marmaris falan filan gibi her popüler, herkes bilir. Benim yaşadığım yerler de öyle. Şırnak'ta yaşadım, Cizre'de üniversiteye hazırlandım. Mardin Kızıltepe'de hayatım geçti. Ondan sonra Diyarbakır Lisesi 90'lı yıllar her gün insanların öldürüldü. Yani yaşadığımız yerler popüler ama biraz farklı bir popülaritesi var. Oralarda yaşamama rağmen, o olayların bizzat içinde olmama rağmen aslında korunaklı bir alanda Bulunduğumu fark ediyorum. Şimdi fark ediyorum çünkü ben bir memur çocuğuydum. Babam devlet dairesinde çalışıyordu. Biraz daha böyle bir korunaklı bir alandaydım. Köyümüz yakılmasına rağmen, ailemizden bazı insanlar işkence görmesine rağmen ben şimdi çok daha iyi anlıyorum. Yani süreç yaşanmasaydı bu kadar iyi anlayacağımı zannetmiyorum.
Hatta şöyle, bu yaşananlar yaşanmasa bu kitapların hiçbiri olmazdı. Yani büyük oranda olmazdı.
Yani bu kesin çizgilerle olmazdı. Belki anlatırdım bu hikayeyi ama şunu net söyleyebilirim. Yani muhafazakarların hani Güneydoğu'daki hadiselere bakışları gerçekten çok yani çok sınırlı. Çok sınırlı. Yani bu kitap muhafazakar mantıktaki bir insanın yazmış olduğu en rigid kitaptır Türkiye'de. Öyle olurdu yani Türkiye'de olsaydı. Ama bu süreç mutlaka etkiledi hocam. Kesinlikle yani hiç
Evet.
etkilememesi imkansız.
Evet hocam.
Hocam teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok konuştum, heyecanlandım.
Güzel.